Klopi'de Ramazan serimizin 18.sinden hepinize merhabalar. Kafemizi açıp ortalığı bir güzel toparladıktan sonra gelen ilk siparişlerle birlikte bara geçiyoruz. Gelen kahve siparişlerini tek tek hazırladıktan sonra Furkan servis ediyor. Furkan servis kısmındayken ben de gelen diğer siparişleri hazırladım. Onları da tek tek servis ettik. Siparişlerimin hepsini hazırladıktan sonra deri koltuğa geçiyorum. Günün vloglarını editlemeye başlıyorum. Uzunca bir süre editlerle uğraştıktan sonra cookie ve kruvasanları pişirmeye geçiyorum. Çünkü bugün Furkan iftarı dışarıda yapmak istedi. Saat gelene kadar ben de bütün işlerimi halletmiş oldum. İftarımızı da yaptıktan sonra güzelce çaylarımızı da içtik. Daha sonra kafeye geri döndük. Furkan gelen kahve siparişlerini hazırlamaya başladı. Ben de tatlı siparişlerimi hazırladım. Tek tek servis ettik. Kapanışın son saatlerine doğru gelen kahve siparişlerini ben hazırladım. Onları da servis edip kapanışa geçtik. İçeriği dışarıyı bir güzel temizledikten sonra artık kafemizi kapatıyoruz. Bugün de böyle geçti. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.